Ya gerçekten eee tarifi olmayan duygular yaşadığımızı söyleyebilirim. Eee, böyle bir kadronun içinde olabilmek, böyle güzel insanlarla aynı ortamda olmak benim için çok onur verici. E, dün harika bir şölen gerçekleştirdiğimizi söyleyebilirim. E, yaşanmamış, görülmemiş bir şampiyonluk kutlaması yaşadık dün. Aynı şekilde bugün de e, bu stadı doldurabilecek tek bir kulüp olduğunu düşünüyorum. O da Trabzonspor. Bugün gerçekten muhteşem e, bir atmosfer vardı. Taraftarlarımızın e, ilgisine çok teşekkür ederiz. İyi ki Trabzonspor var, iyi ki Trabzonspor taraftarı var. Yani tatile çıktığımızda farkına varacağız galiba yaşadığımız duyguların. O yüzden çok mutluyuz. Tarif olmayan duygularla bu haftayı da geçireceğiz inşallah. Sezonu en güzel şekilde bitirmek istiyoruz artık.
Tabii dün kupayı teslim aldınız. Önemli bir organizasyon oldu. Bugün böyle bir atmosfer vardı. Haftaya yine İstanbul'dasınız. Hayal edebiliyor musun nerede olacağını?
Yani çok bekledik bu şölen için, bu eğlenceler için. Taraftarımız da onun hakkını veriyor. Haftaya inşallah yine gelirler en güzel şekilde şölenimizi, karnavalımızı yaparız. Şampiyonu doyasıya kutlarız hep birlikte. Kolay gelsin.
Teşekkürler, ağzına sağlık.